Savaş meydanlarında şahlanan atların kahramanlaşan yiğitleri, cepheyi ölümle kol kola bekleyen fedaileri vardı bu ülkenin. Ve yedi düvele meydan okuyan, hayatı savaş meydanlarında geçmiş cesur bir komutanı vardı. Cesurdu düşmana karşı, şefkatliydi dostun yanında. Özgürlüğüne düşkündü, halkı içindi yaptıkları, savaşları halkı için, barışları halkı için. Bir cumhuriyet kurdu kendi başında, hissedersin bu ülkenin toprağında taşında. İşte o cumhuriyet bugün tam yüz yaşında. Yüz yıl önce, tam yüz yıl önce yeleleri alevden al bir ata binmişti. Aşmıştı yüce dağları, engin denizleri, özgürlük bayrağını en yükseğe dikmişti. Bugün ise devrettiği o bayrağı bizler taşıyoruz gururla. Bugün hepimiz Mustafa Kemal, bugün hepimiz Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileriyiz. Tabii ki kalbimizde Atatürk, emin adımlarla geleceğe, hedeflerine ilerliyoruz. Sarı saçlı Kutlu Bilge Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları, her şey için teşekkürler. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.